Anahtar teslim götürü bedel, işin pozları yüzde olarak girilerek hazırlanan bir hak ediş dosyasında iş gruplarının sözleşmedeki pursantajları mutlaka doldurulması gereken bilgiler arasındadır. Burada sözleşme bedeli işin sözleşme bilgileri penceresinde alınır ve iş gruplarının yüzdelerinin toplamı 100 olmalıdır. İş gruplarına ait yüzdelerin getirilmesi için düzen menüden sözleşmedeki iş miktarlarından getir işlemi yapılır. Görüldüğü gibi her bir iş grubuna ait yüzdeler geldi. Burada yazdır düğmesine tıklanarak iş gruplarının sözleşmedeki oranları yazdırılır. Pencerenin sol kısmında yer alan işin adı üzerine ya da ana grup üzerine tıklanarak iş gruplarının icmali görüntülenir. Burada yazdıra tıklandığı zamansa Excel ortamında iş gruplarının icmali yazdırılır. Anahtar teslim götürü bedel, işin pozları yüzde olarak girilerek hazırlanan bir hak ediş dosyasında iş gruplarının sözleşmedeki pursantajları mutlaka doldurulması gereken bilgiler arasındadır. Burada sözleşme bedeli işin sözleşme bilgileri penceresinde alınır ve iş gruplarının yüzdelerinin toplamı 100 olmalıdır. İş gruplarına ait yüzdelerin getirilmesi için düzen menüden sözleşmedeki iş miktarlarından getir işlemi yapılır. Görüldüğü gibi her bir iş grubuna ait yüzdeler geldi. Burada yazdır düğmesine tıklanarak iş gruplarının sözleşmedeki oranları yazdırılır. Pencerenin sol kısmında yer alan işin adı üzerine ya da